Hizmetin en kalitelisi, en uygunu ve halka dokunanı kamu tarafından sunulanıdır. Kişileri kalkındırmak yerine vatandaşın yanında olan İzmit Belediyesi, Fevziye Çay Bahçesi'ni de artık kendisi işletmeye başladı. Tamamen yenilenerek son derece modern görünüme ve nezih ortama kavuşan Gülümse Kafe Fevziye hizmete açıldı.
Burayı çok güzel bulduk yani. Yeni açıldığı için amcam oğlu, akrabalarım geldik buraya çay içmeye. Biz orada 3, 4, 5 çay içtik 50 lira. Burada 2 lira olunca milletin bütçesine zarar vermiyor işte ise.
Çok güzel bulduk. Çalışmaların devamını bekliyoruz böyle. Bu üçüncü oldu. Dördüncünün de en kısa zamanda bitmesini bekliyoruz.
Ben de başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel. Böyle yerlerin daha çok açılmasını diliyorum.
Şahsın değil de belediyenin işletmesi daha olumlu. Fiyatları da makul düzeyde buluyorum. Şehrin merkezinde olması en iyi seçenek yani. Çünkü bazen Yahya Kaptan'a gidiyorduk. Fakat şimdi burada olması ha deyince gelebileceğimiz bir yer yani.
Şimdi bu hayat şartlarında insanlar tabii sosyalleşmek istiyor. Uygun da fiyatlar olunca gayet güzel bence, dolup taşacaktır.
Gülümse İzmit, gülümse.